Sözcüklerin yazımı, soru çözümleri. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A. Anlaşılmayacak konuları düşünmüyor. Burada herhangi bir yazım yanlışı gözümüze çarpmıyor arkadaşlar. B. İhtiyar adam koltuğundan yavaşça kalktı. Burada yavaşça değil de arkadaşlar yavaşça şeklinde yazılmalıydı. Buradaki C e, yazım yanlışına sebep olmuş. C'ye bakalım. Onun bu hatasını affedebilirim. Şimdi konumuz birleşik sözcüklerin yazımı. Birleşik sözcükler eğer birleşme esnasında herhangi bir ses olayına maruz kalmışsa birleşik yazılır diyor arkadaşlar kural. Evet. Neymiş? Ses olayı varsa birleşme esnasında tabii ses olayı varsa birleşik yazılır arkadaşlar. Evet. Birleşme esnasında ses olayı varsa birleşik yazılır. Bu kelime nasıl yazılmalıydı? Affedebilirim diye yazılmalıydı. Ve bir F türemeliydi arkadaşlar. Buna uyulmadı. Bundan dolayı birleşik sözcüğün yazımında yanlış yapıldı. Bizim takım gol kaçırdıkça kahır oldum. Kahır oldum ifadesi kahroldum diye yazılmalıydı. Kahır ifadesindeki e, ı düştü burada arkadaşlar. Ne oldu? Ünlü düşmesi oldu. Dolayısıyla burada da bir ünlü düşmesi ses olayı var. Bu ses olayına aykırılıktan doğan bir anlam e, yazım yanlışı var. D'yi de eliyoruz. Cevabımız ne oldu? A seçeneği oldu arkadaşlar. Evet. D'deki af edebilirim. D'deki kahroldum, affedebilirim ve kahroldum şeklinde birleştirilerek yazılmalıydı. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bu konuyu yönetime arz ediyorum. Yine bir birleşik kelime. Arz kelimesi birleşirken herhangi bir ses değişimine uğramadı. Ediyorum ifadesi de birleşirken herhangi bir ses e, olayına uğramadı. Burada o zaman yazım yanlışı yok arkadaşlar. Yazım yanlış olmayan bir cümle. Hepimiz birbirimizin hatalarını affedelim. Ne demiştik az önce arkadaşlar? Bunu birleşme yapmak zorundaydık. Affetmek şeklinde yazmalıydık arkadaşlar. Türeme, ünsüz türemesi var burada. E, kural diyor ki birleşik kelimeler birleşme esnasında ses olayı gerçekleştirmişse bitişik yazılır. Burada vardı, bitişik yazılmalıydı. B kalsın kenarda. Senden bunu yapmanı rica ediyorum. Burada da arkadaşlar bir yazım yanlışı yok. Rica etmek, rica da etmek de birleşirken herhangi bir ses değişimine uğramadı arkadaşlar. C seçeneği de doğru. Yazım yanlışı yok yani. Her şey gönlünce olsun dostum ifadesinde de herhangi bir yazım yanlışı yok. Cevabımız B seçeneği. Affetmek kelimesi birleşik yazılmalıydı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır? Ödevlerini ablasına yaptırdığını geç fark ettik. Burada arkadaşlar fark ifadesi ve etmek ifadesi. Birleşme esnasında herhangi bir ses olayı gerçekleşmedi ki. Biz bunu nasıl yazmalıydık? Ayrı yazmalıydık. O zaman A seçeneğinde yanlışlık yapılmış. B'ye bakalım. Sabırlı olursan hayallerin gerçek, neden hayallerin gerçek olmasın ki? Sabırlı olursan neden hayallerin gerçek olmasın ki? Ben bu cümlede herhangi bir e, yazım yanlışı veya birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı görmüyorum. E, sabırlı olmak, şüphelensek bile arkadaşlar yazımı doğru. Bu mahzun çocuğun ardından baka kaldım. Baka kaldım ifadesi arkadaşlar bitişik yazılmalıydı. Çünkü kural diyor ki birleşik sözcüklerin yazımında eğer e, baka kalmak, bakı vermek, e, gidi vermek, yani ek almak, i vermek, e, e gelmek, yani süre gelmek, alışıda gelmek gibi bu tip ifadeler bitişik yazılır. Çünkü zaten e, konuşma esnamızda da bunlar bitişik gidiyor. Baka kaldım diye gidiyor arkadaşlar. E, C seçeneğini de eleyelim. Arkadaşının gönlünü almak için saatlerce dil döktü. Şimdi deyim var burada arkadaşlar. Deyimler de bir birleşik e, sözcüklerdir. Deyimler nasıl yazılırdı kurallar arkadaşlar? Ayrı yazılırdı. Deyimler ayrı yazılır diye bir kural vardı arkadaşlar. Burada da bu kurala uyulmamış. Yine birleşik sözcüklerin yazımında bir yanlışlık yapmış. Nasıl yazılmalıydı? Ayrı yazılmalıydı. Bundan dolayı cevabımız arkadaşlar B seçeneği oldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiillerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Olanlar karşısında sabır etmek zorundayız diyor. Şimdi burada az önce ne dedik? Ses olayı oluyor. Hangi ses olayı? Sabretmek diye yazılmalıyken ünlü düşmesi var burada. Bu ünlü düşmesine rağmen ne yazmış? Sabır etmek diye yazmış arkadaşlar. Burada bir yazım yanlışı var. Kenarda kalsın. Kötü alışkanlıklarımı terk etmeye karar verdim. Terk etmek. İkisi de birleşirken herhangi bir ses, herhangi bir ses olayına uğramadı. Bundan dolayı burada yazım yanlışı var. E, yok, özür diliyorum. Onlardan öcünü alacağını ant içti. Ant içti. Birleşme esnasında herhangi bir ses olayı olmadı. Ayrı yazıldı, doğru yazıldı. Duyduğu haberle kahroldu. Birleşme esnasında ses olayı oldu arkadaşlar. Hangi ses olayı oldu? Ünlü düşmesi oldu. E, bu ses olayına uyularak da birleşik yazıldı bu kelime. Burada da yazım yanlışı yok. E, doğru cevap arkadaşlar sabır etmek, sabretmek yazılması gerekirken sabır etmek diye yazılan A seçeneği.
Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır? Pis boğaz adamın tekiydi. Şimdi burada arkadaşlar pis boğaz ifadesi e, bitişik yazılmalıydı. Çünkü kural diyor ki arkadaşlar e, kelimeler birleşirken anlamlarını yitirmesi, temel anlamlarını yitirmesi, anlamından uzaklaşması o kelimelerin bitişik yazılmasına neden olur diyor. Şimdi pis boğaz diyor. Pis ne demek? Kirli demek. Yüzeyi kirli demek. E, boğaz da normalde arkadaşlar gırtlak borusu demek. E, buradaki anlamı ne bunun? E, yani çok aç demek arkadaşlar. Aç gözlü demek. Buradaki anlamı değiştiğinden dolayı bitişik yazılmalıydı. Evet. E, A seçeneği bitişik yazılmalıydı. Adam pisi pisine gitti. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok arkadaşlar. C piramitlerin maketini yapmış. Burada da piramit doğru yazılmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Pohpohlanmak, pohpohlanmak hoşuna mı gidiyor? Burada pohpohlanmak arkadaşlar övülmek, bir başkası tarafından övülmek anlamında kullanılan bir kelime. E, yazımı da bu. Herhangi bir yanlışlık yok. Evet, bir daha söylüyoruz. Pis boğaz ifadesi birleşik yazılmalıydı. Çünkü kural diyor ki arkadaşlar, eğer kelimeler diyor gerçek anlamından uzaklaşırsa, gerçek anlamından uzaklaşırsa nasıl yazılmalı? Bitişik yazılmalı diyor. Bu kurala dikkat etmek lazım. Bitişik yazılır. Evet. Cevabımız A seçeneği.